Merhaba arkadaşlar. Süpürge videomuzda yarım kalmıştık. Depolama alanım bitmişti. Neyse. Şimdi süpürgenin içini açıyoruz ve hemen gösteriyorum size. Hemen oraya gideyim. Bir dakika. Videoyu durduracağım ve hemen oraya gideceğim. Süpürgenin içini açıyoruz gördüğünüz gibi. Şu söktüğümüz malzemeleri göstereyim. Şurada da bir tane lambamız var. Bayağı kum dökülüyor gördüğünüz gibi.
Kapat babacığım, içeriden şeye gitsene.
Arkadaşlar saç kurutma makinesini getirip geldim. Şöyle fişimiz şuraya takılı. Şöyle gidiyor, gidiyor. Ve gördüğünüz üzere babanın elindeki saç kurutma makinesine gidiyor. Neyse. Şöyle. Oraları niye ısıtıyorsun babacığım?
Isıtmıyorum oğlum. Söküyorum.
Ha. Şöyle arkadaşlar az bir şey içini açtık. Şöyle kumlar dökülüyor.
Bırak şimdi onu.
Tamam. Saç kurutma makinesiyle tuttuk arkadaşlar. Olabildiğince videoyu çekmeye çalışıyorum. Bir yandan da babama yardım ediyorum. Şurada kedimiz Duman var, bilmeyenleriniz varsa.
Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Ben artık babama yardım edeceğim. Bir daha video çekmeyeceğim. O yüzden güle güle, bay bay. Son bir kez kendimi göstereyim. Kendinize iyi bakın. Kapattım ha. Kendinize iyi bakın.